Merhaba arkadaşlar, beraber bugün birlikte Mobile Games'lerden şey oynayacağız. Ne lan oynadı? Ha,
Survivor
Survivor Simulator. Bugün yanında Altay var arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun Serhat Altay? <laughs> Arkadaşlar küfür serbest. Küfürleri sansürleyebilirim. Bilmiyorum nasıl olacak. Değil mi lan?
Çikolata.
Arkadaşlar bugün amacımız ne olsun?
Yeni ev yapmak dedim ya.
Demedin.
Nasıl? <laughs>
Bugün amacımız arkadaşlar <laughs> yeni ev yapmak. Koş oğlum koş.
Avrupa'nın zencisi gibi hissediyorum kendimi. <laughs>
Aç kıraç. Boş yapma.
Oğlum baltam yok anasını satayım. Neyle kıracağım? Tarakla mı?
Gel sen ışık tut bana, ben kırayım. Sana atarım odunları.
Oo, yak Emirhan, yak yak yak. Oğlum götüm kararmış lan.
<laughs> Altay ağzına sıçayım seni. Bir sus amına koyayım, olmuyor mu? Yarak mı vardı konuşuyorsun lan?
Ha?
Al 64 tane.
Yarram o kadar mı istedim ben?
Senin olsun. <laughs> Oğlum bedava mal işte amına koyayım, daha ne istiyorsun?
Oğlum ben şu an bir sürü kask yapabiliyorum.
E yap o zaman.
Oğlum bir sürü kask neye yarayacak amına koyayım? Kaç kişiyiz?
<laughs> Amına kodumun Altay'ı. Yedekte dursun lan. Şerefsiz.
Şimdi var ya.
Abi.
Yıkarım burada.
Abi gel elini ayağını öpeyim abi. Gel gel.
Gel yak benimkini, yak yak. Oo.
Isınsın ısınsın.
Abi yanıyor. Yanıyor yanıyor.
Tamam tamam.
Oğlum bak buradan bir koyalım. Yaktın zaten. Ah, ah, ah. Yanıyor. Yanıyor.
Oğlum bir yerinde dur. Dur abi ya. Dur dur. Şimdi kulağına bir şey söyleyeceğim. Kulağını getir. Eğil eğil. Koşuyor mu şu an?
Koşmuyorum kardeşim.
Kesin aynen. Doğru. <laughs> Geldi. Yara yedik.
Kim?
Ben.
Oğlum neredesin?
<laughs> Oha o kadar mı fark attım lan? <laughs> Oğlum ne oluyor? Oğlum biz ne yapacağız?
Oğlum ay sabah bekleyeceğiz. Ne yapacağım?
<laughs> Ben yatağıma geçeyim.
Bu arada senin kanalın kaç abone kanka?
0.
Kaç tane videon var?
0.
Kanka. O hala sabah olmadı lan. Bak bakayım.
Hala yapılmadı.
Gel lan korku hikayeleri anlatak.
Tamam oğlum, videoyu açtın mı?
Evet evet.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Emirhan'ın sıçma şeklini anlatacağız.
Oğlum korku hikayesi dinliyorum. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Oğlum senin sıçman benim korkuma gidiyor biliyor musun?
Allah'ım tövbe.
<laughs> Şaka şaka gel hadi. Bir tane çocuk varmış tamam mı Emirhan?
Anlatma, vazgeçtim.
Ama hadi hadi. Çok iyi bak.
Hayır. Oğlum eğilip kalkamıyorum ben. Zıplayamıyorum. Altay, yapacak tek bir şeyim var. Arkadaşlar.
Hayır reset çekme lan.
Exit.
Ay salak.
Oğlum exit mi?
Oğlum kalkarsın gel şuraya. Gel buraya. Kalkmayı dene zıpla.
Aa. Ne öncekinde öyle olmuştu. Şey oyundan çıkıp bir daha girdim. Oğlum o zaman kalkamadığımıza göre yatıyoruz.
Hakikaten lan.
Değil mi? Eğilip kalktı mı bir daha kalkamıyorsun bazen.
Kanka elini boşa koy. Tamam şimdi eğil.
Bekle. Eğilim.
Sen de civciv seslerini duyuyor musun lan? Sabah mı oldu? Yok.
Ne sabah oğlum?
Gel gel. Şimdi bir tane çocuk varmış.
Hayır abi hayır, anlatma ya.
Onunla korkuyor mu?
Evet oğlum.
Sen korkmazsın sen. Adam gibi adamsın. Taşaklısın sen.
Karnın aç mı?
Ne?
Karnın aç mı?
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır oğlum o değil.
Hayır.
Yemek atacağım. Aşağı in aşağı. Oğlum yemek yemek gidiyor.
Yok. Yok. Al o zaman. Mantık. Mantık. Mantık en babacı.
Beyin bedava.
Ben de 52 tane. Lan. Neyse bir tane çocuk varmış kanka. Çocuk.
Hayır hayır.
Oğlum bak şimdi burada mızrakla öldürürüm amına koyayım. Ayıdan korkmuyorum. Geliyorum hikayeden korkuyorsun lan.
Hayır abi. Korku hikayesi bana şey olmaz. Normalce devam edelim. Diyordun Emirhan'ın sıçma şeyinden korkuyordum diyor. Onu anlat.
Emirhan bir zortladı tuvalete, ananı sikeyim geldi.
Sus sus, vazgeçtim.
Boruyu deldi.
Oğlum sanki şu an kendimi nasıl bir şey hissettim biliyor musun?
Nasıl?
Söyle deyince bir aydır sıçmayan Serdar gibi hissettim kendimi.
Oğlum çocuk boruyu deldi amına koyayım sıçar.
<laughs> Aynen kanka.
<laughs> Böyle şıpmalı çekiyor, tuvalet tıkandı amına koyayım.
Oğlum niye sabah olmuyor? Oğlum belli ki şöyle eğilip uyumamız lazım. Birbirimize bakarak uyuyalım. Kanka. Sınıf arkadaşımın gece 3'te attığı video. Uyudu mu? Çok komik, çok komik.
Kanka gel bak sana çok komik bir hikaye anlatacağım. Bir tane adam varmış. Adam gidermiş.
E.
Adam her zaman bakkaldan top alırmış.
Hı.
Her zaman patlatırmış. Sonra bakkalın çalışanı demiş ki sen niye bu kadar çok fazla top alıyorsun?
E.
Adam da demiş ki BTS'i yaraklarım gibi patlatıyorum <laughs> demiş.
<laughs> Bak. Sana sınıf öğretmenimin bana anlattığı bir şey var.
Yarak.
Çok komik. Şimdi bir adam, bak bir adam varmış.
Ama
Böyle zeytin yemeyi çok severmiş.
o hoca anlattı. Bilişim hocası anlattı onu ya.
Biliyorum amına koyayım işte. Senin yarran yok. Aa sabah oluyor.
Lan sabah oluyor.
Sabah oluyor. İşte zeytin, bir gün zeytin yiyip bayılmış arkadaşlar bu. Evet sabah oldu. Şimdi ne yapacağız?
Video başladı mı?
Tabii oğlum hep devam ediyor. 8 dakika oldu.
Tamam şimdi kanka bana odunları geri at.
Geliyorum. Geliyor. Attım. Ben şu topumu yiyeyim bari. Ne yapacağım lan?
Kanka sen git canavar avla.
Hayır abi ben şey... Aa ceylan mı lan o? Domuzla yaklaşmam. Bir bakıyorsun domuz... Aa ceylanmış.
Kanka ben 20 tane daha odun lazım ya. Kalk git odun kas.
Bekle bekle şu ceylanı bir hele bir avlayayım. Gel lan buraya piç. Onlar koştukça ölüyorum lan. Ceylanlar. Lan göt ceylan. Oğlum yerinde dur lan.
Bak odun topla odun.
Dur oğlum, şunu bir öldürmem lazım.
Sol taşın kara oldu. <laughs>
Oğlum benim baltamın şeyi yok, gücü yok ki. Neyse kasarım.
Oğlum biz nasıl yapacağız? Evin burası kaldı.
Oğlum şu anlık evi siktir et de. Bizim şey yapmamız lazım ya. Ne lan onun adı? Oğlum sen ne yapıyorsun?
Şu an balta yapmaya çalışıyorum.
Daha balta pardon.
Kanka 5 tane klot lazım bana.
Alta 25 tane şey kastım.
5 tane klot lazım.
Klop ne lan?
Klot var ya 5 tane.
Bende 6 tane var.
Aha versene 5 tane.
Gel. Ben şuraya attım. Ne attım? Al odunlar.
Belki baltayı yapıyorum ben sana.
Gel lan şu duvarları kazak. Altay kırayım mı bu duvarları?
Kırabilir misin?
Baltamın canı az ama.
Nasıl lan baltanın canı az? Daha yeni yaptım amına koyayım.
Oğlum o ben öldüydüm ya.
He şimdi yaptım baltayı, gel. Gel şu baltayı.
Bekle. Oğlum bu kırılmıyor lan.
Hadi. On boş ver, sen bu baltayı al git bunu ağaçlardan kır. Önceki balta duruyor mu?
Durmuyor. O kırıldı. Ben odun kırayım. O şeyden neydi onun lan onun adı? O koltuktan gelirse lan takıldı. Oğlum karakter takıldı. Hah.
Vay amına koyayım. Karakter nasıl takılıyor?
Kendi kendine koşuyordu. Şimdi düzelttim.
Taşakları engelledi. Gucci Gucci. Emirhan demir yiyor lan.
<laughs>
Benim olik bonita. Bekle bir kanka.
Videoyu durduruyorum. Ben odun kazmaya devam ediyorum. Arkadaşlar video başlatmayı unuttuk. Bayağı bir ev yaptık. Benim baltam kırıldıydı.
Daha ev yapmadık Emo.
Altay orada ne yapıyor? Ne yapıyor? Hayvan avlıyor.
Bir tane anne vardı. Onu öptüm.
Aga be, niye anneleri kesiyorsun lan göt?
Tam götünden ama. Tam böyle arasından.
<laughs> Of.
O sıra Emirhan.
Balta kırıldı.
Bravo. Kaç tane topladın?
Son bir vuruş. 47. Altay son bir vuruşu var.
O zaman son bir tane o vurduğun ağaca vur.
<laughs> Altay ne yapıyor? Arkadaşlar Altay'ın bana gösterdiği arkamda bir teknik vardı. Altay gelsene.
Ne?
Sen benim arkama geçip yaptığın taktik çok iyiydi.
Aa, boş ver onu kanka ya. Dur bir şey yapıyoruz şurada.
Gel gel hadi.
Ne akşam yapacağız, akşam akşam. Korku hikayesi anlatacağız akşam.
Arkadaşlar ben hemen şunu ikna edeyim. Arkadaşlar olmadı maalesef. Ne lan?
Koşsana koş koş. Oğlum akşam olacak hadi.
Hızlıca yapalım.
Bu ev vaktinde bitirmemiz lazım.
O olmazsa öbür evde yatarız oğlum.
Ağaç kıracağız. Sadece ağaç. Sadece ağaç.
Biliyorum oğlum zaten. Sadece açık kıracağım. Bir dakika beklesenize. Tamam. Kıralım.
Kanka litre lazım mı?
Ne?
Litre lazım mı?
Litre gelmedi.
Ay lazım mı yani? Litrela bir şey yapacak mıyız?
Yok. Oğlum karşıda domuz var. Her an bana bakıyor, altıma sıçıyorum.
Ona göre klota çeviriyorum. Litre klota çeviriyorum.
Klot'ta ne bok oluyor?
Salak mısın oğlum? Klot'ta şey yapabiliyoruz.
Aa, doğru evet.
Bekle lan.
36 tane şey. Aha yıkılıyor, tamam. Tiki okudum çocuğu. Aa kafama düşüyor, kafama.
Metal fragment.
Olmak gerek. Seni çok çok özledim.
Altay.
Ha.
Bekle. Geleyim sana şu odunu kazdım, odunları atayım.
Kanka bir tane kamp ateşi. İki tane de yatak yapıyorum.
Tamam. Altay, kamp ateşini şuraya yap. Bak buraya yap. Kamp ateşini şuraya yap. Tamam mı? Yatakları da yan yana koy.
Nereye? Şş, bak kanka bir yatak burada, bir yatak burada, kamp ateşi önümüzde olacak. Burada kapı olacak, şuraya pencere.
Altay ben...
Bir tane mi topladın sadece?
Oğlum dur da ben bir şey yapmam lazım. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ki.
Devam ki pompa arkadaşlar.
Oh shit.
Bir de bunun çatısı var kanka. Kırabildiğin kadar kır.
Kanka.
Efendim?
Balta yaparken şey istiyor mu taş?
Ne?
Balta yaparken taş istiyor mu?
Evet.
O zaman taş kıralım bir dahakinde.
Ama gerek yok. Taşa gerek yok. Taşa gerek yok.
Taşın var değil mi baya?
Aha var.
Ne kadar?
41 tane var. Ay 21.
Ne?
21.
Oha. Oğlum az mı?
Oğlum gerek yok.
Ne kadar istiyor ki? Yaparken
Bir tane daha balta yapabiliyorum şimdi.
sen yap, yedekte dursun.
Kanka kaç tane çiğ etim var? Görmem lazım.
Aa, Altay gel gel. Altay. Gel.
Neredesin oğlum?
Lan gel.
Heh.
Dur. Yeter mi?
Yeter de artar. Şok şok şok.
<laughs> Altay. Gel. Kalkmış ki bunun be. Kalkmış ki. Sikim ben hani.
Lan.
Lan.
Oyun bug'a girdi az önce. Neyse şuraya kapı. Öyle deniz var. Dilar böyle söylüyor.
Ne diyorsun oğlum?
Dilar saçma sapan şarkı söylüyor amına koyayım. Ben nereden biliyorum?
Ağaç gel buraya.
Sen benim ilk aşkımsın.
Ana, bir tane yapayım neyse.
Aga be.
Ana, çubuklar oluyor daha. Of.
Neyin kafasını yaşıyorsun oğlum?
Oğlum bana cloth lazım. Cloth.
Hiç çıkmadı mı şey neydi lan onun adı? Domuzların içinden hiç çıkmadı mı? Oğlum 19 dakikadır video çekiyoruz lan.
Bunu kısaltacağız daha. Daha çok işimiz var oğlum.
Oğlum balta gitti.
Efendim?
Balta gitti.
Kanka floor neydi?
Ne?
Floor neydi ya?
Sen öldün. Floor. Kanka floor şey kat.
Zemin miydi? Neydi?
Floor kat oğlum.
Tamam.
Altay sen ölüsün bak burada.
Ananı kanka çıkıp girmem lazım benim.
Sen gir oğlum.
Oğlum ben çıkıp girsem sen de çıkıyorsun.
Bu da doğru. <laughs> Nereden? Leave room mu? Exit mı?
Leave room.
Oğlum inşallah hiçbir şeyim gitmez. Yoksa sikeceğim seni. Hemen bağlanıp geliyorum arkadaşlar. Bağlanıyoruz arkadaşlar.
İki tane yatak yaptım. Bir tane yapabileceğimiz kadar. Stick 4 tane desek. Şuradan bir tane stick yapıyoruz. Şöyle desek. 2 desek. Amına koydum. 2 oldu şimdi. 3 oldu. Amına koyayım ben de bir tane daha yapacağım.
Hah buradasın.
Stick am desek oradan. Tam oluyor.
Oradan. Gidilmiyor, gidilmiyor.
Bu sefer düzgün yaptım çünkü. Kanka üst katı da yapacağız ama onu sonraki video.
Öncekisi çok saçma. Arkadaşlar burada videoyu bitirmeyeceğiz. Neden? Yatakları yapmadık.
Daha yatakları yapmadık, bir de ikinci katı yapacağız.
Oğlum o öbür videoda artık.
Da yapacağız. Oğlum bana söylemeyecektim. Videoyu çağırmayacaktın o zaman beni. Charlie Chapter.
Onu sonra yaparız artık. Video çok uzadı. 21 dakikadır video çekiyoruz.
<laughs> Bunu kısaltırız oğlum. Senin böyle odun kastığın yerleri keseriz.
O zaman ben videoyu duraksatıyorum arkadaşlar. Altay bana balta versin. Ama biz niye tek bunu çekiyoruz? Arkadaşlar 2 beğeni gelirse, 2 like gelirse başka bir oyun oynayacağız. <laughs> Part 2 gelecek. <laughs>
Hangi lan 3 like gelirse?
10 3 var, 3 yapıyorum lan. Sen sorduğun için. 3 like gelirse bunun ikinci bölümünü yapacağız.
Oğlum video izlenmez oldu ne diyor?
Arkadaşlar burada videoyu bitireceğiz. Altay ne yapıyorsun?
Daha bitmiyor, daha bitmiyor. Salak.
Bitiyor, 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 bitiyor.
Bitmiyor, hayır bitirmem.
Bitireceğiz.
Oğlum bitiremeyiz.
Başka oyunlar oynayacağız.
Daha yatakları koymadık. Tam girişi yatak koyayım mı?
Sikeyim ben onu.
Tam girişi yatak koyayım mı?
Hayır, tam giriş olmaz.
Oğlum bir tane buraya, bir tane buraya oluyor. Bir tane buraya, bir tane buraya.
Tamam.
Oraya yapalım o zaman. Ne yapalım?
Hayır oğlum, dur dur dur. Şu ateşi kaldırmamız lazım ama.
Vallahi ben bilmem.
Ya da neyse oraya koy. Bu yatak benimdir.
Ateşi kaldırsak da olmaz ki salak.
Biliyorum amına koyayım. Sen oraya koyacaksın. Bu yatak benim. Videoyu çeken kişi olarak bu yatak benimdir.
Bunu var ya burada gebertirim amına koyayım. Kaç tane iş yaptırıyorum bana pezevenk.
Lan o odunları kasmasam sen yarrağı yedin.
Yarram sen peki ev yapabilecek miydin?
Evet.
He yapardın, yarram yapardın.
Sanki sen yapıyorsun da amına koyayım. Bu yatak.
Oğlum ben konumlara bakıyorum. Konuma göre yapıyorum amına koyayım.
Tamam ben de yaparım oğlum. Onda ne var? Amına koyayım. Telefon düştü.
Yarram konuma göre yaparsın aynen.
Bu benim amına koyayım ya. Bana ne?
<laughs> Tamam. Tamam.
Taşaklarımı sökerim gene bunu vermem.
Bir şey olmaz ama. Arkadaşız.
Değil mi? Taşaklarımı sökerim gene bunu vermem. Altay.
Tamam fark etmez oğlum. Bir şey olmaz yatağıma. Ne olacak ki? Oyun sonuçta.
Oğlum beraber yatarız olmazsa değil mi? Sen arkana böyle.
Oldu.
<laughs> Arkadaşlar yatıyoruz ve videoyu bitiriyoruz.
Oğlum dur dur.
Kapıyı kapatalım. Arkadaşlar akşam olsun öyle bitirelim. Yok, bitirelim. Çok uzadı abi, çok uzadı.
O zaman videoyu kapat, yeniden video başlat.
Ne salak mısın oğlum sen?
Ama part 2'yi çekeceğiz, bir de üst katı yapacağız. Benim
Abi 3 like gelmesi gerekiyor.
tam sen videoyu at, gece 2 gibi oynarız. 2:30.
Siktir gittim. <laughs> 2.30'da ben Nanay oynarım.
Ne?
Ama oynayabilirim belki.
İzin verirler sonra.
Sadece kapat 2.30'da 2.30'a kadar oynayalım.
Dedem zaten uyanık oluyor. Okey okey oynayıp kızları tavlamaya çalışıyor dedem. Yani küfür edelim. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. 3 like gelirse part 2'ni, bu oyunun devamını, yani bölüm 2'yi çekeceğiz. Tamam arkadaşlar, video burada bitsin. Hadi görüşürüz. Eyvallah. Bay bay.
Bay bay.
Taşaksız Altay.